Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç fırın kullanmadan görüntüsü ve tadı şahane bir yaş pasta yaptım. Pastamın son hali böyle. Bir gece buzdolabında beklettim. Ben kalpli bir kalıp kullandım ama siz istediğiniz evinizde olan kalıpları da kullanabilirsiniz. Şimdi pastamı dilimleyip sizlere göstereceğim. Pastanızı dilimlerken her seferinde bıçağınızı temizleyin. Pastamın böyle son hali. Pastanın dilimlenmiş hali de böyle. Çok lezzetli oldu. Görüntüsü de şahane. Bu pastayı akşamdan yapıp bir gün sonra servis yaparsanız çok daha iyi oluyor. Ben de öyle yaptım. Tarif tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. Pastanın önce tabanını yapacağız. Bunun için bir paket petibör bisküvi, bir paket de yulaflı bisküvi kullanacağım. Bunları şimdi rondodan geçireceğim. 100 gram kadar da tereyağı erittim. Tereyağı veya margarin ikisini de kullanabilirsiniz. Böyle ikisini karıştırdığınız zaman daha iyi oluyor. İsterseniz hepsini petibör bisküvi ya da hepsini yulaflı bisküvi de kullanabilirsiniz tabi. Bisküvileri böyle rondodan geçirdim. Üzerine 100 gram erittiğim tereyağını ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Karıştırdım. Şimdi kullandığınız bisküviye göre bu 100 gram tereyağı yetmeyebilir. Bu hazırladığımız bisküvinin hamur gibi değil ama böyle nemli olması gerekiyor. Birbirini tutması gerekiyor. Yani şöyle sıktığınız zaman dağılmasın. Baktınız dağılıyor. İster biraz daha tereyağı, isterseniz de şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar süt ilave edebilirsiniz. Ama çok fazla ilave etmeyin. Hamur gibi olmasın bu taban. Şimdi ben karıştırdım. Benimki güzel oldu. Şöyle bir kalıp kullanacağım. Kalıbın içine sıkı bir şekilde yerleştireceğim. Yuvarlak kalıp da kullanabilirsiniz. Evinizde hangi kalıp varsa onu kullanın. Şimdi önce spatula ile biraz yerleştireceğim. Sonra bardağın arkasıyla sıkılaştıracağım. Spatula ile eşit olacak şekilde yerleştirdim. Mümkün olduğunca her tarafını eşit yapalım. Şimdi şöyle bardağın arkasıyla biraz daha bastırarak sıkılaştırıyorum.
Pastanın tabanını ben kremayı hazırlayana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Krema için 1 litre süt kullanacağım. Sütü tencereye aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı dolu doluydu un, 2 yemek kaşığı nişasta. Bunları ilave ediyorum. 1 paket vanilya. Bunu da hemen ilave edebiliriz. Burada 1 çay bardağı da Hindistan cevizim var. Onu da birazdan ocağı kapatmadan önce muhallebimi önce iyice çırpıyorum. Hiç topak kalmayacak şekilde çırpalım. Daha sonra ocağın başına geçeceğim. Koyulaşıncaya kadar pişireceğim. Kapatmaya yakında o Hindistan cevizini dökeceğim. Krema koyulaştı. Bakın böyle. Hemen koyulaşır koyulaşmaz Hindistan cevizini döküyorum. 1 çay bardağıydı. Ocağımın altını hemen kapatmıyorum. 1-2 dakika kısık ateşte böyle karıştırarak pişirelim, dibine tutturmadan. Artık ocağımın altını kapatacağım. Yeterli. Hemen pastamın üzerine dökeceğim. Pastanın üzerine hiç bekletmeden dökelim. Yarım saat soğuması için kenara alalım. Pastamız soğurken biz de üzerine ganaj hazırlayacağız. Bir paket sıvı krema koydum kabıma. Bunu şimdi ısıtacağım. Kaynatmıyorum. Sadece ısıtacağım. Kremayı ısıttım. Şimdi 80 gram sütlü veya bitter çikolata kullanacağız. Benimki bitter çikolata. Arzu ettiğinizi kullanabilirsiniz. Bunu içerisine koyup karıştıracağım. Zaten karıştırırsanız kendisi erir. Ganaj hazır. Bir 10 dakika kadar bunun da biraz soğuması gerekiyor. Şu anda ılık. 10 dakika kadar zaten pasta da soğuyor. Kenara alacağım. İkisini birlikte birazdan buluşturacağım. Pastanın üzeri kabuk tuttu. Buna mutlaka dikkat edelim. Bir yarım saat bekletirseniz zaten kabuk tutuyor. Çikolata sosum da soğudu. Dikkatli bir şekilde pastanın üzerine gezdirelim. Ve güzelce yayalım. Zaten kendisi yayılıyor. Şu kenarlarına da her tarafına gelecek şekilde dökelim. Pastamı bir gece buzdolabında bekleteceğim. Bekledikten sonra sizlere son halini göstereceğim. Pastayı yeterince buzdolabında beklettim. Şimdi kalıptan çıkaracağım. Kalıptan çıkarmadan önce bıçakla kenarlarından şöyle bir gidelim.
Daha kolay çıkması için bunu yapalım. Kalıbın kenarını gevşettim. Dikkatli bir şekilde çıkaralım. Şuraları biraz düzeltelim. Pastanın kenarlarına pasta süsü döktüm ben. Şu kakaolu olanlarda. Kenarlarına, sadece kenarına dökelim. Ve pastamın bitmiş hali böyle. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.